O sen demektir ama sen sakın ben deme. Hep sen diye söyle. Göz dürüst görürse sen o olursun, o da sen olur. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ne zaman yaramızdan şikayetçi olsak daha deriniyle imtihan olunduk. O yüzden diyoruz ki tevekkül iyidir. Sevgi secdemdir, her ibadeti bozanın bir kefareti vardır. Aşkın kefareti de nardır. Sormuşlar dervişe, hayat nicedir? Demiş ki hafız, hayat bilmecedir. Attığın her adım bir hece, çözene gündüz, çözmeyene gece. Aşk kalpten vurur, dost ise sırttan. Kalp iyileşir ama sırt hep kambur kalır. Latasen, üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman Celle Celaluhu, ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? O halde ne diye üzülürsün ey can? Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan, gece gibi kapkaranlık nefsini yak. Derdim var diyorsun. Dert insanı Hakk'a götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyorsun. Sanma ki dert sadece sende var. Şunu bil ki sendeki derdi nimet sayanlar da var. Umudunu yıkma, Yusuf'u hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse su oradadır. Suyu ara, susuzluğu elde et de sular alttan da yerden de fışkırmaya başlasın. Dünya malı Allah'ın tebessümüdür. La tahzen, üzülme.
Irmağa deniz, denize okyanus sığmaz. Aşık olmayana anlatsan da ben sen anlamaz. Hakka ulaşmak için yoldur desen kimse inanmaz. Gönlünde zerre-i miskal şems olmayan yanmaz, yanamaz. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye üzülme. Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu, unutma. İstediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Zanna kapılma ey can. Rüyada elin kesilse de korkma, elin yerindedir. Dünya bir rüya ise başına gelen felaketler de geçicidir. Neden çok üzülürsün ki? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Kainatın en uzak köşesi senin içinde ufak bir nokta. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki umudun, yeter ki umudun Allah olsun, Allah olsun. Herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. Hiçbir günah Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir. Ama sen yine de günah işlememeye bak. La tahzen, üzülme. Derdin ne olursa olsun bir abdest al, nefes gibi. Ve bir seccade ser odanın bir köşesine. Otur ve ağla. Dilersen hiç konuşma. O seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor. Unutma.
Dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, tozu kovmaktır. Allah tozunu alıyor diye niye kederlenirsin ey can? La tahzen, üzülme. Bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bak, ne ekerler ne biçerler. Onların rızkına kefil olan Allah seni mi ihmal edecek sanırsın? Yeter ki sen istemeyi bil. Belalar sağanak yağmurlar gibi yağar. Ancak başını ona tutabilenler aşk kaydına geçerler. Bela yolunda muayyen bir menzildir aşık. Her nereden gam kervanı gelse de aşk derdinde olan kişi baş derdinde değildir. Yapılma yıkılmadadır, topluluk dağınıklıkta, düzeltme kırılmada, murat muratsızlıktadır, varlık yoklukta gizlidir. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Eğer sen hak yolunda yürürsen senin yolunu açar, kolaylaştırırlar. Eğer hakkın varlığında yok olursan seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. Acıya sabredersin, adı metanet olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Aşk.
Ne istersem ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz diye umutsuz olma. Yeter ki o kapıda, yeter ki o kapıda durmayı bil, durmayı bil. Bırakmıyor ki gönülden düşünce olasın. İstemiyorum ki gözlerde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum, gözümde, gönlümde değil. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Elimde olsa cenneti ateşe verir, cehennemi de bir kova suyla söndürürüm ki geriye aşk baki kalsın. Ey seher yeli, bir semtten haberin var mı? Bir ay yüzlünün yanağından ne haber getirdin? Çalıp çağırdığın, hayhuy ettiğin günler var mı? Ey rüzgar, daha yavaş es, çünkü güzel kokuyorsun. Bu gönül işidir, kafa işi değil. Sana dilsiz, dudaksız sözler söyleyeceğim. Bütün kulaklardan gizli sırlardan bahsedeceğim. Bu sözleri sana herkesin içinde söyleyeceğim. Ama senden başka kimse duymayacak, kimse anlamayacak. Şimdi sorarım sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi, anlatılmayıp yürekteşen mi? Bana güneşin adı verildi, Şems. İşte böyle başladı benim hikayem. Aşktan mutluluk, güvenlik beklerler. Halbuki aşk son zerresine kadar kendini vermektir. Ruhundaki son zerreye kadar sevdiğin olmak istemektir. Onun için eriyecek kadar sevmek, kendinden kopmak demektir. İşte ben aşk derken böyle bir aşktan bahsediyorum. Var mı onun aşkıyla ölmeye cesareti olan? Kalp mi insana sev diyen, yoksa yalnızlık mı körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı?
Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Hüzün ki en çok yakışandır aşıklara. Yandık, yakıldık ama hüzünden yana asla yakınmadık. Ne de olsa biz mahzun bir peygamberin ümmeti değil miyiz? Hüzün taze tutar aşk yarasını. Yaramdan da hoşum, yarimden de. Heyhat! Mum gibi erimiyorsa insan, yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi, aşk kapısından, aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. Ey sevgili, bir geceliğine değiş tokuş etseydik yüreğimizi, taşıyabilir miydin acaba bendeki seni? Güvendiğimiz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakmaktır. Gün gelip kar eridiğinde dağ yolumuzu gözleyince en güzel cevap başka bir dağdan selam yollamaktır. Kır kalemin ucunu, bundan sonraki yolculuğumuz aşk yoludur. Aşkı kalemler yazmaz ki kitaplarda bulasın. Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme, emanetçi olduğunu bil. Ey Celaleddin! Talipsen yüreğime, yalnızlığını adayacaksan bana, gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? El alem şarap içer, sarhoş olur. Biz aşk ehliyiz, içmeden sarhoş olmuşuz. Allah Celle Celaluhu senin kapından aşk sarayına birini alacaksa, o insana sen nasıl ben seni sevmiyorum dersin. İnsanlar maşuk aramıyor, bencil duygularına köle arıyor. Köle buluyor ama aşkı bulamıyor. Ey aşk! Sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının acılarıdır. Şeytanda insani özelliklerin birisi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet aşk. Şeytanın insanı çekememesi aşksızlığındandır. Aşksızlığından.
İsyanlardayım dedi. Hayır, imtihanlardaydı. Fark etseydi kurtulacaktı. Aşk nasip işidir, hesap işi değil. Aşk adayıştır, arayış değil. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi ve yüreğimizdeki o güzel, iyi niyetlerimizi, merhametimizi hep var etsin, sabit kılsın inşallah. Yüreğinizden sevgiyi hiç eksik etmeyin ve yüreğinizdeki o masum ve güzel sevginizi sevdiklerinizle, dostlarınızla, ailenizle, yakınlarınızla paylaşın. Toprak aldığını geri vermiyor. Hayat çok kısa. Rabbim bizlerin de o güzel, değerli, kıymetli dostluğunu bir ömür daim kılsın inşallah. Siz değerli dostlarıma sonsuz şükranlarımı ve minnetlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten kıymetli, değerli dostlarımsınız. Eğer videomuzun bu dakikasına kadar seyrettiyseniz yorumlara en büyük aşk, insanlık aşkı yazar mısınız? İnsanlık aşkı. İnsan sevmekten daha güzel bir şey yok. Eğer biz birbirimizi menfaatsiz ve çıkarsız seversek o zaman her şey çok daha güzel olabilir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımla.